Şu an bak Hazreti Peygamber'in kabul edilmeyen bir duası var. Hazreti Peygamber'in. Ya Rabbi diyor, benim ümmetime Lut, Nuh kavmi gibi vesaire kavimlere verdiğim toplu helakı verme diyor. Rabbimiz bu duasını kabul ediyor. Tamam diyor, ben senin ümmetine toplu helak etmeyeceğim. Medyen halkını gibi, Hud kavmini, Ad kavmini gibi işte diğer kavimleri kimisini depremle, kimisini tufanla helak ettiği gibi etmeyeceğim. Peygamberimiz duaya devam ediyor. Ya Rabbi benim ümmetime birlik, beraberlik nasip et. Yok diyor, onu vermem diyor. O duasını kabul etmiyor Allah. Diyor ki ben onlara akıl verdim, irade verdim. Kullansınlar, Bir araya gelsinler, birlikte hareket etsinler diyor.
Kullansınlar.
Şimdi Allah'ın yapmayacağı, Hazreti Peygamber'in kabul edilmeyen duası ortadayken biz nasıl başaracağız?
Biz o zaman
aramızdaki ihtilafları, problemleri, kıskançlıkları, çekememezlikleri bırakacağız. Cemaatler, partiler, gruplar, ırklar, mezhepler.
Bu mümkün mü? Bu kadar kargaşanın içerisinde.
Allah'a tam inanan müminler yapar bunu.